Herkese selamlar. Biz şimdi e, görümcemle. Bu arada görümcem deyince kızıyorlar. Neden görümcem diyorsunuz? Ama ben görümcemin yüzüne karşı görümcem demiyorum. Abla diyorum tabii ki. Salyangoz. Neymiş o?
Anne sen gitme.
Gitmiyorum.
Sen gitme. Bu kayanka. Sen git. Ha sen git. Ya oyun oynayacağım ya.
Gel gel gidiyoruz.
Asya bu tarafa. Orası değil anneciğim.
Anne hadi.
Asya bana el sallar mısın? Asya?
Elini
Mama sandalyesine koyduk diye küstün mü halam sen bize? Ha? Emanet gibi olmuş çocuğum orada.
Asya. Duygularını alayım.
<laughs> Küsmüş bize.
Şimdi menüye bakacağız.
Baya baya küsmüş hem de, baksana şuna. Asya kuş. Asya'cığım ne yiyeceksin? Çorba alalım mı? Gel gel. Gel bak sana ne soracağım. Tamam gideriz. Gel. Şimdi biz seninle eğlenecek miyiz bugün? Çok eğleneceğiz değil mi ama? Aa köpeğe bak. Gördün mü? Hadi gel bakalım bak denize.
Bakalım mı? Merdiven çıkalım mı?
Nereye çıkalım mı?
Onlarla çıkalım mı?
Hadi çıkalım. Gel.
Tutuyorum. Bunları.
Şu merdivenlerden çık Asya, merdivenlerden.
Tamam gidelim.
Hadi.
Yavaş.
O vakit varmıştı.
Evet, hadi git. Koş.
Ve anne varmıştı.
Hadi ona bin. Hadi git kay kaydıraktan. Git merdivenlerinden bin.
O da ne varmış?
Onu boş ver. Merdivenlerinden bin sen kaydırağın hadi. Bak merdivenleri burada. Gel gel Asya.
Artık.
Gel.
Artık.
Ne yapıyorsun? Oraya niye giriyorsun? Aa, orada biri daha var. Çık orada. Gel. Merdivene gel. Buraya Asya. Burada merdiveni var. Gel kaydırağa. Gel.
Önce bu kapattı.
Gel Asya. Sen ne yapacaksın orada? Kaydıraktan kaysana.
Neden kayacak ki?
Bak şu merdivenlerden bin. Heh, onlardan. Evet çık.
Bir de nerede çıkacak o zaman?
Aferin.
Kenarda.
Neye? Ben soracağım değilim.
Gel bakalım. Hop.
Da.
Git o yeşil dinozorlara da bin. Ye- yeşil dinozorlar var arkanda bak.
Bir şey söylemem yapsam mı? Ne de bunlar? Ben de.
Yemesin lahanayı, dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, o bostancı danayı, yemesin lahanayı. Koş koş koş, yakala anneyi.
Asya kazansın mı? Hadi.
Geldik şimdi. Asel'le babası <laughs> yatıyorlar beraber.
Neresi var mı?
Çok yaş hasta mı olacağım? Üstümü çıkarmadım çünkü markete gitmem lazım. Evde eksikler var diye söylemiştim. Daha markete <laughs> bile çıkmadık. Gideyim ufak tefek e, acil eksiklik, eksiklerimizi alayım. Asya da babasıyla burada dursun. <coughs> Ya da beraber mi gitsek?
Ben kızımla yatıyorum.
Yoruldum çünkü.
E ben gideyim.
Sen git.
Masa gitme.
<laughs> Düşünmem lazım.
Sen gitme baba.
Kızım göndermiyor beni.
Baba gelmesin mi?
Sen, sen gitme baba diyor, annem gitsin diyor. Asya markete ben mi gideyim, annem mi gitsin?
Anne gitti.
Anne baba ikisi gitsin.
Hayır anne değil. Baba
Yorulmuşum ya hiç.
Gideceğim.
Ben gitmeyeceğim şimdi, liste yapıyorum.
Tamam dur. Çek elini kapatayım ben.
Böyle Sedat gidecek. Düşünüyorum. Çoğunlukla sebze falan, salatalık malzeme, meyve falan yazdım.
Yatacak mısın sen? Uykun geldi.
Öyle. Bu akşam ne yiyeceğiz diye de düşünüyorum.
Şimdi yatma ama sonra yat.
Kahvaltı yaparız değil mi bugün? Benim karnım tok ama. Sen ne istersin?
Olabilir.
Kahvaltı? Olur mu?
Olur. Bibersiz bir şey yapalım. Biber on yedi lira olmuş.
<laughs> Bibersiz bir şey yapalım.
<laughs>
Biber on yedi lira olmuş diyor. Evet, şimdi Sedat marketten geldi.
O kadar var mı ya?
Neler almış onları size göstereyim. Şurada şöyle yarım kilo kıyma var. Bunları parçalayıp buzluğa atacağım birazdan. Şurada da şöyle kuşbaşı et var. Bunları da aynı şekilde. Bunu ne kadar almış? Bu da bir kilo falan. Bir kilo kuşbaşı et. Şurada şöyle sarı elmalardan var. Portakal var. Küçük Çengelköy salatalık. Sonra domates. Limon. Bu sefer de yani hep her şey aynı anda bitti. Dediğim gibi. Şurada roka var. Şu ara rokaya taktım. Ve e, kırmızı lahana. Bunu da ben ikisini çok seviyorum salata olarak. Sonra havuç. Şurada küçük bir pirinç var. Şöyle vişne suyu. Şöyle ufak mandalinalar var. <laughs> Biber almış yine dayanamamış herhalde. beş seksen tutmuş. Sonra bir tane de yoğurdumuz var. Şimdi bunları yerleştireyim ve çay koyacağım. Kahvaltı yapacağız. <laughs>
Aa, temiz mi?
Evet. Yeni yıkan. Aa hayır değil, pardon.
Hasan.
Yemeğimizi yedik. Şuradaki masa beni bekliyor. Ama iyice mayıştım ya. Asya, kalk masayı topla.
Ne?
Masayı topla.
Neyi toplayayım ki? Çayı mı?
Ha?
Çayı top.
Yok yok, çay, çaya dokunma. Ben senin şu an fikirlerini biliyorum.
Ama çay yiyeceğim.
Hayır kızım. Anneciğim lütfen.
Vereceğim.
Hayır. Siz benim kızımın ütü masasını gördünüz mü? Cuma günü BİM'e gelmişti. Öyle akşamüstü bir çıktım ekmek almak için. Bir tane kalmıştı.
Ay bunu açacağım.
Onu al- aldım hemen Asya'ya. Tamam anneciğim. Hıçkırık tuttu anneyi. Al bakayım. Bu senin bebeklik
Ay bunlar çok güzel.
tişörtlerin, al. Gel.
Ay aç aç aç.
Hayır anneciğim, iki tanesi gel.
Ay çok güzel böyle. Bunlar.
Bak iki tane bebeklik tişörtüm var. Gel bunları ütüle.
Ay böyle bakalım biz.
Kamerada kocaman duruyor ama gerçekte küçücük.
Hepsi alayım anne.
Küçücük. Bunları da ya iki sefer mi giydi ya üç sefer mi?
Aa! Bak.
Hemen büyüyor. Evet, şimdi etlerimi parçaladım. Bunları şimdi buzluğa atacağım. Asya'yı uyutmuştum aslında, yani uyutma değil de uyuma pozisyonuna girmişti ama sonra tekrar uyandı. Onu şimdi yatırmaya çalışacağım. Çamaşırları falan astım bu arada buraya. Hastalık döneminde biraz birikmişti. O yüzden üst katta kurutuyordum aslında ama şimdi buraya asıyorum.
Çocuk.
Çabuk kurusun diye yani.
Neredesin?
Oraya astım. Beyazlarımız yıkandı. Yarın devam edeceğim. Yarın da siyahları falan yıkarım.
Anne yıkandın mı?
Yıkandı anneciğim.
Bu ne kokuyor bu?
<laughs> Deterjan kokuyor. Uyumayı düşünüyor musun?
Evet.
Ne zaman?
Bu dedi bir üç para.
Ne?
Üç para değil.
Üç para mı?
Bu kapatayım anne yoksa.
Hadi kapat bakalım. Aferin sana. Evet, Asya'yı yatırdım. Şimdi bilgisayarımı açtım. Sizin yorumlarınıza bakıyorum ve böyle karşılıklı konuşalım. Bu şekilde cevaplandırayım istedim. Geçen sefer hoşunuza gitmişti çünkü. Güzel şeyler yazmışsınız. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. E, Funda mesela demiş ki bulaşık yıkarken kullandığınız su miktarından dolayı sizi tebrik ediyorum. Herkesin aynısını diliyorum demiş. Teşekkür ederim öncelikle. Valla çok ilginç ama su konusunda ben çok hassasım. Yani e, genellikle bulaşık makinesi kullanıyorum ama hani tahta kaşıkta, plastikler falan onları atmıyorum. Elimde yıkıyorum ama e, az ve öz suyla yıkamaya çalışıyorum. Akan su çok fazla elektrik konusunda pek şey değilim ama su konusunda birazcık hassasım. Yani umarım herkes <laughs> dediğim gibi bu şekilde dikkatli olur. Aylin Gümüş, çok teşekkür ederim yazdığı şeyler için. Çok mutlu oldum.
Azerbaycan'a çok selamlar bu arada. Makyajın çok güzel olmuş demiş Cansu. Göz farı, fondöten ve allık olarak ne kullanıyorsun demiş. Valla far olarak çok fazla paletim yok. iki üç tane falan. The Balm'ın Nude Tooth paletini kullanıyorum. Ama e, en son attığım videoda çok değişik bir renk sürdüm. Orada böyle en köşede sarı bir renk var. Onu hatta bugün de onu sürdüm. Şuraları da gölge verdim hafif kahverengiyle. Fondöten olarak da Maybelline Fit Me kullanıyorum. Allık olarak da fondöten e, Flormar'ın böyle sınırlı üretim mor paketi bir tane allığı var. Onu kullanıyorum. Öyle çok çeşit çeşit şeylerim yok yani. Başka ne sormuşsunuz? Meltem Tarık demiş ki Esra'cığım artık iş temizliğini yaptığın işleri çekmiyorsun. Halbuki onları izlemek çok keyifli demiş. Teşekkür ederim öncelikle. Valla yani günlük yaptığım işleri tabii ki çekiyorum ama çok fazla da e, temizlik bilmiyorum, artık bıktık bence ya, temizlik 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 yani. Bilmiyorum. Şahsen ben yani benim ilgimi çekmiyor şahsen artık <laughs> temizlik videoları. Ha şu konuda güzel oluyor. Kalkıp ben de şurayı temizleyeyim, bak ne güzel temizledim. Motivasyon oluyor bize. Tabii ki arada çek, çekiyorum yani, çekmiyorum diye bir şey yok ama izlenmiyor da artık bence yani. Sıkıldınız gibime geliyor. O yüzden çok fazla temizlik üzerine düşmüyorum yani. O yüzden ben de temizlik tabii ki yapıyorum. Ee, başka şey demiş Elif'in günlüğü. Abla sakın BİM'den et alma. Tavuk kıyması aroma ve renk verip et diye satılıyor demiş. Valla ben bunun aslında böyle olduğunu düşünmüyorum. BİM'den belki birkaç kere kıyma almışımdır. Mecbur kaldığım için. Hani ben tercih etmiyorum oradaki kıymayı ama zannetmiyorum böyle bir şey yapabildiklerini ve şey diyebiliyorum. Yani suyun içine siz hangi eti koysanız, kıymayı koysanız o yine de boya veriyormuş diyebiliyorum. Hani insanları bu şekilde ne bileyim ekmek parasıyla yani oynanmamalı bence ama bilmiyorum. Tabii araştırmak lazım. Daha güvenilir yerlerden mi almak lazım bilemiyorum. Ya bu arada benden makyaj videosu istemişsiniz ama ya ben çok uzun süre sanırım makyaj videosu paylaşmam. Çünkü makyaj videosu çektiğim zaman sen makyajdan anlamıyorsun. O öyle mi sürülür? Bu böyle mi sürülür? İnanılmaz çok fazla yazan oluyor. Ben de o yüzden çekmiyorum. Yani açıkçası makyajın bu böyle mi sürülür, böyle mi sürülür diye bir kuralının olduğunu düşünmüyorum. Ben istersen bütün makyajımı elimle böyle böyle yaparak yapabilirim. Hani sonuçta aynaya baktığım zaman ben kendimi çirkin görmüyorum yaptığım makyajdan sonra. Ee, o yüzden hani şu şöyle sürülür, şu böyle sürülür. İstemiyorum öyle şeyler. O yüzden kendim yapıyorum.
Paylaşmıyorum. <laughs> Duygu Bükülmez demiş ki Esra, Esra'cığım Asya'nın kitaplarını nereden aldın demiş. Asya'nın kitaplarını hep şeyden aldık diye nereden aldık? Bir de rica etsem bugün ne yedik tarzı video çeker misin? Asya'nın ve senin günlük neler yediğini merak ediyorum. Valla öyle ayrı bir video muhtemelen çekmem ama gün içinde gösteriyorum aslında ya. Saç rengimi çok beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Boyan, boyanın rengini sormuşsunuz. Palette'nin büyüleyici kahvesi. Her yerde yokmuş sanırım. Bazı yerlerde bulunmayanlar olmuş. Asya'nın tuvalet eğitimiyle alakalı konuşmak biraz istemiyorum ya. Sanıyorum bu, ya bunları internette paylaşmak doğru değilmiş sanırım araştırdığım kadarıyla. O yüzden bu konudan bahsetmeyeceğim. <laughs> Umarım beni şey karşılarsınız yani. Her şeyden bahsediyorsun, bir, bir o mu kaldı demeyin yani. Asya'nın saçlarını kestirmeyi düşünmüyorum. Evet. Sorular bu kadardı. Ben artık burada veda edeceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir bugünkü video. Bugün dışarı çıktığımızda e, çok fazla elime alamadım kamerayı. Genellikle ablam çekti. Çünkü Asya durmadı. Yani oraya buraya koşturmaktan. O yüzden ben pek elime kamerayı alıp da konuşup şey yapamadım yani. Ee, öyleydi yani, güzeldi günümüz. Hava da çok güzeldi. Bugün çıktık. Dolaştık. Güzel geçti yani. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Veda edeyim artık. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.